Sevgili Roksan, Farsça kökenli olan isminiz Şafak, gün doğumu, güneşin doğuşu anlamına gelmektedir. Evrenden aldığınız enerjiyi kendinize çekiyorsunuz. İnsancıl yönleriniz ağır basıyor. Barıştan yanasınız. Mantıklı hareket etmeniz az hata yapmanızı sağlar. Pratik zekalısınız. Hızlı hareket edersiniz. Fakat bazen o kadar çok şey düşünürsünüz ki sonunda karar vermekte zorlanırsınız. Olumsuz özelliklerinizin başında aniden öfkelenmeniz gelebilir. Fakat saman alevi gibi bu siniriniz çabuk söner. Kimi zaman hoşgörüsüz hareketlerde bulunabilirsiniz. Güçlü ve saygın insanlardan hoşlanırsınız. Güzellikten ziyade zeka sizin için daha önemlidir. Şanslı bir çizgiye sahipsiniz. Fedakar ve sevgi dolusunuz. Gizliliği seviyorsunuz ve duygularınızı açıklamaktan kaçınıyorsunuz. Başarılı, ünvan sahibi ve daima yükselen bir kişiliğe sahipsiniz. Hayalperest yönleriniz ön planda bulunuyor. Algılama gücünüz ve mantık yürütme kabiliyetiniz yüksek. Üstün güçlere sahip ve sağduyulusunuz. İsminiz size üstlendiğiniz her işte belirli bir miktar başarı bulabilen sorumlu ve onurlu bir yapı veriyor. Hayatın daha ince ve daha derin yönlerini takdir ediyorsunuz. Bilimsel ve çalışkan yönünüz sizi sanata, edebiyata, felsefeye, müziğe ve dramaya yöneltiyor. Dini teoriler ve doğaüstü inançlar gibi yaşamın daha derin yönlerini merak ediyorsunuz. Anlık olarak kendinizi ifade etmeyi genellikle zor bulduğunuz için diğerleri sizi mesafeli ve duygusuz biri olarak görebilir. Sessizliğinizi ilgisizlik ve mesafeli olarak yorumlayabilenler çünkü duygu ve düşüncelerinizin derinliğini fark edemezler. Hayatın baskılarıyla başa çıkmak için özellikle dışarıdan yalnız zamana ihtiyacınız, dışarıda yalnız zamana ihtiyacınız vardır. Oldukça aktif, enerjik, heyecanlı, fiziksel bakımdan güçlüsünüz. Azim, irade gücü, devamlılık, motivasyon, yöneticilik, liderlik, aktivite, yeni bir başlangıç, yaşama sevinci, aşk, ihtiras, dostluk, hoşgörü, sıcaklık ve sabırsızlık özellikleriniz fazla. Zaman zaman agresif olabilir, umursamazlık, kızgınlık ve alaycı tavırlar sergileyebilirsiniz. Kan basıncınız ve vücut ısınız yüksek. Neşeli, yapıcı, hareketli, iletişimci ve atılımcısınız. Çevrenizdeki kişilere hayat öpücüğü ve mutluluk verebilirsiniz. Sağlık, canlılık duygularınız bulunuyor. Bazen durgunluk, hareketsizlik, melankoli ve üzüntülü halleriniz ümitlerinizi kaybetmenize sebep olabilir. İnanç ve amaçlarınız var. Görevinizin bilincindesiniz. Güzelliğin, sevginin ve barışın arayışı içerisindesiniz. Objektif bir kişiliğe sahipsiniz. Olayları çarpıtmadan olduğu gibi yansıtma eğilimindesiniz. Yalan konuşmayı pek beceremezsiniz. Bu yönünüz sizi çevrenizdeki insanlara karşı güvenilir yapabilir.
Merhametli, yardımsever, anlayışlı olma ve empati yapabilme özelliklerine sahipsiniz. Değerli takipçilerimiz, kanalımızda sadece ön isimlere göre karakter analizleri yapmaktayız. Kişilerin tüm özellikleri, birlikte olmak ve evlenmek istediğiniz insanların sizinle olan uyum dereceleri hakkında detaylı tam analiz raporları için isim soyadı, kadınlar için kızlık soyadı, doğum tarihi, saati ve yeri, kan grubu bilgilerini isimanalizci et gmail nokta com adresimizden bize yazarak ücretli özel danışmanlık hizmeti alabilirsiniz. Aradığınız isimleri ve isim verme rehberi videomuzu kanalımızın isim baş harflerine göre düzenlenmiş oynatma listesinde bulabilirsiniz. Sizler için hizmet veren kanalımızın büyük bir aileye dönüşebilmesini sağlayabilmek için kanalımıza abone olmanızı, bildirim butonunu açmanızı ve videolarımızı beğenmenizi önemle rica ediyoruz. Ayrıca spor kulüplerine takım ruhu ve motivasyon oluşturmak, hocaların mevki eşleştirmelerini doğru yapabilmelerini sağlamak için kadro ve transfer uyum analizleri, takımın enerjisini, fiziksel gücünü, motivasyonunu yükseltmek, ruhsal yapısını düzeltmek amacıyla formaların ışık, renk ve leke kullanımının enerji çakralarına göre düzenlenmesi konularında sezonluk teknik danışmanlık hizmeti vermekteyiz.